Neden yaptın bana bunu? Bir açıklama bekliyorum. Neden?
Hani böyle çeki yırtıyorlar, mırtıyorlar, atıyorlar yüzüne. Değil mi? Sen öyle olacak sandın, onu bekledin. Öyle şeyler sadece eski Türk filmlerinde oluyor oğlum. Mirastan kovulduğunu duyunca kız döndü yoluna bakıyor. Ne yapsın başka?
Yalan söylemiş. Parayı aldı. Çeki çantasına koyarken eli bile titremedi hatta. Seni kafaya almakla suçladım bizi. Ama görünen o ki asıl Gül seni kafalamış.
Çünkü hak ettiğin buydu.
Her şey yalandı yani. Bana verdiğin sözler. Aramızda olan bitenler. Hepsi yalandı. Öyle mi?
Aynen öyle.
Seni çok yanlış tanımışım. Seni gönlü zengin biri sanmıştım. Yanılmışım. Senin için artık nefesimi bile tüketmek istemiyorum. Çünkü değmezsin.
Keşke sonu böyle bitmeseydi. Sevdikleri halde ayrılmak zorunda kaldılar.
Ne yapsınlar? Şartlar yüzünden ayrılmak zorunda kaldılar.
Bizi de zor şartlar bir araya getirdi. İkimiz de çok acı çektik.
Dilan, sana yaşattıklarım için özür dilerim.
Geçti. Geçmiş geçmişte kaldı. Ben unuttum bile. Başka şartlar altında karşılaşmış olsaydık yine bana aynı hisleri duyar mıydın? Çok zor bir soru mu sordum?
Bunu anlamanın tek bir yolu var.
Neymiş o?
Bu sorunun cevabını yarın öğreneceksin.
Şimdi söyle. Madem öyle.
Madem öyle, sabırlı ol. Yarın öğreneceksin.